Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 11 Gaziantep Seç Turizm Lüks Artvin. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin. Demir TV iyi yolculuklar diler. Gaziantep Seç Turizm. Saat 11 Van Gölü. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 Best One. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 Lüks Yalova Seyahat. Yalova, İzmit, Adapazarı, Bolu, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat, Kamil Koç, Kırşehir, Kayseri. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 Pamukkale Turizm, Isparta, Antalya, Kumluca, Finike. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 Best One. 2 Best One yan yana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 Kars Kalesi, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars. Demir TV iyi yolculuklar diler. Sakarya VIP Turizm, Kuşadası, Söke. Demir TV iyi yolculuklar diler. Lüks Aksel Seyahat. Afyon, Çay, Akşehir, Konya. Saat 11 Erciş İtimat. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Erciş, Ağrı, Erciş, Van. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 Erciş İtimat. Kütahyalılar. Kütahya, Gediz, Simav. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 Erciş İtimat. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Erciş, Van. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 Gündoğdu Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 11 Metro Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 11 Uludağ Turizm, Metro Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.25 İstanbul Konfor yan yana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.20 Villa İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler.